Güneydoğu'nun bereketli topraklarında, tarih ve bilimin buluşma noktasında yükselen bir akademik çatı. Burası, Harran Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. Fakültemizin logosunda yer alan mavi bant, güvenin ve akademik ciddiyetin simgesidir. Altın sarısı motifler, bu coğrafyanın tarihi ve kültürel zenginliğini temsil eder. Açık kitap bilgiye olan bağlılığımızı, yükselen grafik ise kalkınma ve gelişmeyi simgeler. Bu öğeler, fakültemizin temelini oluşturan disiplinlerin simgesidir: iktisat, işletme, maliye, kamu yönetimi ve ekonometri. Fakültemiz, 4 Temmuz 1995'te kurulmuş, 1996 yılında ilk öğrencilerini iktisat bölümüne kabul etmiştir. İlk mezunlarını 2000 yılında veren fakültemiz, yıllar içinde büyüyerek yeni bölümlerle güçlenmiştir. 2005'te işletme ve maliye bölümleri, 2010'da kamu yönetimi, 2018'de ekonometri bölümü açılmıştır. İkinci öğretim programları 2008'de başlamış, kalite süreçleri gereği sonlandırılmıştır. Kuruluşumuzdan bu yana toplam 5481 lisans, 180 tezli yüksek lisans ve 20 doktora mezunu verdik. 2024 ila 2025 itibariyle fakültemizde 1696 öğrenci öğrenim görmektedir. Bunların 81'i uluslararası öğrencidir. Kadın erkek dengesi gözetilmiş, eşitlikçi bir yapıya sahibiz. Bugün 46 akademik personelimizle eğitim, araştırma ve danışmanlık faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. 1995 ila 2025 yılları arasında 593 makale, 345 bildiri, 258 kitap, kitap bölümü, 108 araştırma projesi ve 154 yüksek lisans doktora tezi ürettik. Google Scholar verilerine göre yaklaşık 8000 atıfa ulaştık. Toplam 22 derslik, 2 amfi, 4 toplantı salonu ve 500 kişilik konferans salonumuzla çağdaş bir eğitim ortamı sunuyoruz. 30 yıllık bu akademik yolculukta görev almış tüm fakülte dekanlarımıza minnettarız. Profesör Doktor İbrahim Düzen, 1996 ila 1999 yılları arasında görev yapmıştır. Profesör Doktor Ali Sayıl Erdoğan, 1999 ila 2000 yılları arasında dekanlık görevini üstlenmiştir. Profesör Doktor Mustafa Pirili, 2000 ila 2008 yılları arasında fakültemizin gelişimine katkı sunmuştur. Profesör Doktor Bahri Karlı, 2008 ila 2011 yılları arasında dekanlık görevini yürütmüştür. Profesör Doktor Abuzer Pınar, 2011 ila 2016 yılları arasında fakültemize hizmet etmiştir. Profesör Doktor Esra Siverekli, 2016 ila 2019 yılları arasında dekanlık görevini sürdürmüştür. Profesör Doktor Murat Demir, 2019 yılında dekanlık görevinde bulunmuştur.
Profesör Doktor Nedim Bayut, 2019 ila 2020 yılları arasında fakültemizde dekanlık görevini üstlenmiştir. Profesör Doktor Abdullah Çelik, 2020 ila 2023 yılları arasında G dekanlık görevini sürdürmüştür. Profesör Doktor Mehmet Tahir Güllüoğlu, 2023 ila 2024 döneminde fakültemizde dekanlık görevini yürütmüştür. Profesör Doktor Zeynep Müjde Sakar, 2024 yılının Kasım ayında görevine başlamış olup, fakültemizin 30. kuruluş yılı itibarıyla görevde bulunan dekanımızdır. Bu özel günde, fakültemizin gelişimine emek vermiş, bugün artık aramızda olmayan değerli hocalarımızı da saygı ve rahmetle anıyoruz. Kamu Yönetimi Bölümü Öğretim Üyesi Doçent Doktor Şuayb Aykanat'ı saygı ve rahmetle anıyoruz. İşletme Bölümü Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ferit Küçük'ü saygı ve rahmetle anıyoruz. 30 yıl önce temelleri atılan fakültemiz, bugün araştıran, üreten ve gelişen bir yapıyla yoluna devam etmektedir. Geçmişten bugüne aktarılan akademik birikim, kurumsal deneyim ve ortak çabayla, geleceğe kararlılıkla ilerliyoruz. Bizi bu noktaya taşıyan tüm öğretim elemanlarımıza, idari kadromuza, öğrencilerimize ve mezunlarımıza teşekkür ederiz. 30. yılımızda yanımızda olan herkese minnetle. Harran Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi 30. Yıl kutlu olsun.